Otu yok edecek.
Elektrikli ve sürücüsüz taşıt platformları geliştiriyoruz. Lojistik alanında farklı problemlere çözümler üretiyoruz.
Çiftçi çocuğu mühendis olarak kendimiz bir icat yapalım istedik.
Burada görecekleriniz, duyduklarınız ve hissettiklerinizin tamamı Yıldız Teknik Üniversitesi'ne ait ve bu heyecanı birlikte paylaşıyor olmamız da bizim için çok, gerçekten çok değerli. Ve çoğaltıyoruz. Yıldız Teknopark bünyesinde kurmuş olduğumuz ciddi bir sermaye ortaklığımız var.
E, bugün burada e, donanımsal Ar-Ge yapmak e, ve o konularda çalışmak isteyen, açıkçası e, hani keşif, icat çıkarmak isteyen, başımıza icat çıkarma diyorlardı ya eskiler. Biz icat çıkarmak için buradayız. İcat çıkarmak isteyenler için oluşturduğumuz bir ortam. Aslında burası yıllardır var. Yani e, birçok e, girişimciye e, yardımcı oluyordu ama bunların hepsini tek bir çatı altında e, bugün burada topladık. Nihayetinde ortada bir fikir varsa bu fikrin projeye dönüşmesi gerekiyor. O projeyi dönüştürebilmek için tabii ki ciddi yazılımlara, onları modelleme yapacak olan altyapıya ihtiyaç var. O burada. Sonrasında e, bu model ortaya çıktıktan sonra, proje ortaya çıktıktan sonra e, bunun e, parçaların üretilmesi gerekiyor. O parçaların üretimi de burada. Bu katta e, görmüş olduğunuz e, e, talaşlı imalattan, kart dizgi makinesinden, işte üç D printer'ına varıncaya kadar onun prototipini yapabilecek olan parçaları da üretebiliyorsunuz. Sonra bu parçaları tabii ki birleştirmek gerekiyor. O da alt katta, hani, e, hani malum e, birçok fikir garajı doğmuştu ya, bizim de altta dokuz tane garajımız var. O dokuz tane garajın içerisinde e, projelere belli bir süreler veriyoruz. Mesela burada uzun süre kalamıyorsunuz. Nedir? Bu yapmış olduğunuz projenin bitiminde ne kadar e, süre lazım size diyoruz. Mesela üç ay. üç ay boyunca aşağıdaki garajı e, o kişiye tahsis ediyoruz ve e, o prototipi e, hayata geçiriyor. üç boyutlu hale geliyor. Sonrasında ise tabii ki bunun ticaretleşme süreci başlıyor. O ticaretleşme ile ilgili olan kısımda da yapılması gerekenlerden bir tanesine yatırımcıya bunu anlatabilmek. Yani siz ürünü ortaya koymuşsunuz, çalıştığını gö- göstermişsiniz, bu sefer yatırımcının kapısını çalıyorsunuz. Ve burada bizim e, Teknopark olaraktan bir farkımız da bizim bir girişim sermayesi yatırım ortaklığımız var. Bugüne kadar on dört tane böyle yatırıma e, ilk e, tohumu koymuş olduk. Yani buradaki görmüş olduğunuz e, belki e, ondan fazla ürün var. Bu ondan fazla ürünün içerisinde üç tanesine de biz finansman desteği sağladık. Bizim finansman desteği sağladığımızı gören başka e, finansörler de projeyi destekliyorlar. Peki bitti mi? Hayır. Bizim bir ötesinde hani bakıldığında diyoruz ki e, ürün ortaya çıktı, finansmanını buldu ama asıl buluşması gereken yer global pazar. Yani Türkiye'nin tabii ihtiyacını gören ürünleri ürettiğimiz gibi aslında Globale satılabilecek olan ürünleri de üretmeye çalışıyoruz. Yıldız Teknopark o noktada onlara Londra, Dubai, Taşkent, Chicago, Amsterdam, Berlin ve Riyad, yani bu lokasyonlarda da bu ürünlerini oraya götürüp orada yatırımcıyla ya da pazarla buluşması imkanı da sağlıyor. Neticede hani gördüğünüz üzere sıfırdan yüze kadar, yani tüm ekosistemin ihtiyacını Innovation Hub, yani malum bir toplanma merkezini burada bugün sizlerle beraber açmış olduk.
E, bu aracı biz devrim otomobilini e, benzetmeye çalıştık elimizden geldiği kadarıyla. Kendi kaynaklarımıza yaptık. E, yine elektrikli bir altyapıyla otonom sürüş kabiliyetine sahip bir araç. Bununla bizim hedeflediğimiz şehir içi ulaşımına adapte olabilecek, şerit takibi ve nesne tanıma yapabilecek bir araç olması e, bunu öne çıkaran e, faktörlerden bir tanesi. Bununla birlikte hem sürüş konforunu artırmaya hedefliyoruz, hem de içerisindeki multimedya sistemlerini geliştirerek, e, sesli asistan vesaire ekleyerek e, tamamıyla uzun sürüşler içinde, aslında uzun yol sürüşleri içinde daha kolay kullanımı e, hedefliyoruz. Bununla beraber tabii özelleşmiş e, yine otonom altyapıya sahip araçların e, tasarımlarına ve geliştirmelerine devam ediyoruz. Buradaki e, esas vurgu e, Türkiye'nin yüksek teknoloji alanında asla yolda kalmayacağını, bu saatten sonra genç güruhla beraber e, ilelebet devam edeceğini hedefliyoruz.
E, Pirot aslında uzaktan kumandalı bir sualtı drone'u. Sualtı drone'umuz yaklaşık beş yüz metre derinliğe kadar aktif operasyon yapabilmekte. E, yaklaşık dört knotlık bir akıntıda ya da dört knotlık bir ileri hızla ilerleyebilmekte. Sualtı araçları suyun altında gözlem, arama kurtarma, numune alma, bilimsel araştırmalar gibi birçok faaliyet alanlarında kullanılabilir. Ee, özellikle e, bence e, bilimsel araştırmalar kapsamında sualtı araçları e, daha çok kullanılacak. Hem bilimsel araştırmalar hem de bu petrol, doğalgaz aramaları ve bu çalışmalarda sualtı araçları zaten dünya üzerinde aktif olarak kullanılmakta. E, biz bu hikayeye başladığımızda yüz metre inebiliyorduk. Şu an beş yüz metre inebiliyoruz. İlerleyen aşamalarda işte bin, iki bin, üç bin, ülkemiz sularını düşündüğümüzde yaklaşık ortalama üç dört bin de, e, metre derinlikler söz konusu. Ve biz de hedefimiz aslında bu derinliğe inecek araçlar üretmek. Ve her e, girişimci firma olduğu gibi e, yurt dışına satışıp, e, açılıp satışlar yapmayı hedefliyoruz.
Bir sistem oluşturmuş oluyoruz. E, bunların hepsi tabii sadece ülkemiz için değil. E, Afara pamuk robotu e, pamuk hasadı sonrasında yere dökülen minimum yüzde beşlik bir pamuğu e, görüntü işleme teknolojisi ve mekanik gömülü sistemi kullanarak e, ve bunun üzerinde yapay zeka algoritmalarını kullanarak yerdeki pamuğu toplayan bir robot. E, dünyada benzeri olmayan P C T patent başvurulu bir robot aslında. Bunun haricinde tarlayla alakalı bazı kritik verileri de kullanarak e, rekoltenin arttırmasını sağlayan, e, sürdürülebilirlik anlamında karbon ayak izi ve su ayak izinin azaltılmasını sağlayan, aynı zamanda pamuk arzının da artmasını sağlayan bir robot diyebiliriz. Bütün dünyada akademik çalışmalarla kanıtlanmış bir veri bu aslında. yüzde beş minimum kalıyor. Bu operatör kaynaklı, e, makinenin bakımıyla alakalı, e, işte yabani otların yoğunluğuyla alakalı olmak üzere hasadın tamamı tarladan toplanamayabiliyor. Bu da örnek veriyorum bir tarlada yüzde doksan beş iken bir tarlada yüzde doksan, yüzde seksen beş olabiliyor. Bu da yere dökülmelerden dolayı oluyor aslında. yüzde beş minimum yere döküldüğü için Türkiye'de yüz yirmi milyon dolarlık pamuk yerde kalıyor. Bütün dünyada da üç buçuk milyar dolarlık pamuk yerde kalıyor ve bunların sadece yüzde yirmi ile otuz arasında bir kısmı işçilerle beraber toplanabiliyor.
Bugün aslında burada tanıttığımız şey içten yanmalı aracımız, dokuzuncu içten yanmalı aracımız. Onun özellikleri ve yapım süreciyle ilgili burada bilgiler verdik. iki bin on bir yılından beri biz araç üretmeye devam ediyoruz. Şimdiye kadar dokuz içten yanmalı ve iki adet elektrikli araç ürettik. Şu an üçüncü elektrikli aracımız da üretim aşamasında. Son üç yıldır her sene iki araç üretip yarışa katılıyoruz bu iki araçlarla. İddialıyız. Şimdiye kadar başarılarımız da oldu. Bu dokuzuncu aracın da bizim için özelliği yüzüncü yılda yirmi dokuz Ekim'de lansmanı yaptığımız bir araç oldu. O yüzden farklı bir değeri var. Üstten bakınca Türk bayrağı konseptinde gözüken bir araç.